Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin önünde iki ana gündem var. Biri ve asıl olanı halkın gündemidir. Yoksulluktur, sefalettir, açlıktır, işsizliktir, zulümdür, baskıdır. İktidarın gündemi ise halkın gerçek gündemini bastırmaya ve unutturmaya yönelik politikalardır. Ve bu politikaların başında da savaş planları gelmektedir. Sokağa ve iktidarın psikolojisine baktığımızda ortaya şöyle bir ülke tablosu çıkıyor. Halk geçim ve yaşam derdinde, AKP-MHP ittifakıysa kendi iktidarlarının bekası için savaş peşinde. Savaş öyle bir şey ki tüm toplumu saran bir şiddet iklimini de beraberinde getiriyor. Bu iktidarın politikaları savaş üzerine kuruldur derken aynı zamanda bütün toplumsal alanları şiddete boğan bir iklimin de yaratıcısı olduğunu söylüyoruz. Değerli dostlar, savaş politikaları, ayrıştırma, kutuplaştırma, düşmanlaştırma anlayışı şiddeti günlük hayatın sıradan bir olgusu haline getirmiştir. Kadına şiddet normal, emekçiye şiddet normal ve meşru. Cezasızlık politikası da bütün bunları teşvik ediyor. Ve nihayetinde geçen hafta yaşadığımız hayvanlara karşı şiddet de bundan ayrı tutulamaz. Öyle bir zihniyet ki bütün canlıları ancak şiddetle kontrol altında tutabileceğini, bütün sorunları ancak şiddetle bastırabileceğini düşünüyor. Bu zihniyet hayvan haklarına saldırının da temelinde yatıyor. Konya'da bir barınakta hayvanlara karşı korkunç şiddetin görüntülerini izlediniz. Evet değerli arkadaşlarım, sokakta insanlara karşı şiddet, çocuğa şiddet, kadına şiddet, emekçiye şiddet, ağaca, dereye, doğaya şiddet ve hayvanlara karşı acımasız, insafsız bir şiddet. Bir şiddet toplumu yarattı bu iktidar. Ve bu kültür ve bu ortam iktidarın bir yönetme biçimi olarak uygulanıyor. İktidarla toplumun keskin bir ayrım içerisinde olduğu bir süreci yaşıyoruz.
Halkın sorunlarından kopuk, ülke gerçekliğinden uzak bir iktidar var ve yeni maceralarla toplumu felaketlerin içerisine sürüklemekten kaçınmıyor. Sürekli vurguladığımız hakikati burada bir kez daha tekrar edelim. AKP-MHP ittifakı talan, sömürü ve rant iktidarıdır. Ama böyle olduğu için de aynı zamanda bir kan, yalan ve savaş iktidarıdır. İktidarını kutuplaştırmayla, gerilimle, düşmanlaştırmayla ve savaşla ayakta tutan bir iktidar var karşımızda. Kurduğu ittifakları, girdiği ilişkileri ve yürüttüğü siyaseti bütünüyle bunun üzerine kurmuştur. Özellikle 2015'ten bu yana yoğunlaştırılan savaş ve şiddet siyaseti, bu yaklaşım her seçim arefesinde daha fazla tırmandırılmaktadır. Ve açıkça söyleyelim, bu savaş siyasetinden kendisi güç ve rant devşirirken kaybeden ise halklar, toplum, demokrasi, özgürlükler oluyor. Kaybeden bütün ülke oluyor. Bütün bu politikaların faturasını ödeyen de yoksul halklarımız oluyor. O nedenle bizler savaşa karşı çıkalım çağrısı yaparken bunun dar anlaşılması için yapılan algı operasyonlarına aldırmayalım. Biz savaş politikalarına karşı çıkıyoruz. Çok açık ve net. Kürt sorununda güvenlikçi anlayışa ve savaş operasyonlarına karşı çıkıyoruz. Bu açık. Ancak savaş ve güvenlikçi anlayış, savaşçı ve güvenlikçi anlayış sadece Kürtlere yönelik bir saldırı ve bir politika olarak anlaşılmamalıdır. Bugün Kuzeydoğu Suriye'ye başlatılan operasyonların iki temel hedefi var. Bunu bir kez daha hatırlatmak gerekiyor. Stratejik hedef Kürtleri statüsüz bırakma. Kürtlerin kazanımlarını yok etme üzerine kuruludur. Bu iktidar da kendisinden önce gelen iktidarların yaptığı gibi devlet zihniyetini, Kürtlere karşı klasik devlet aklını sürdürüyor.
Kürtler nerede bir kazanım elde ederlerse bunu kendilerine karşı bir beka olarak, sorunu olarak topluma yansıtmaya ve kabul ettirmeye çalışıyor. O nedenle bu operasyonların temelinde yatan anlayış Kürt karşıtlığıdır, Kürt düşmanlığıdır. Bunu teslim etmeden savaş politikalarının kullanılmak istendiği diğer alanları ve amaçları da yeterince kavrayamayız. Önce bunu kavrayalım, önce bunu teslim edelim. Diğer noktalara gelince, diğer boyuta gelince, iktidar bu savaş politikalarını her seçim dönemi yükseltiyor dedik. Evet, bu politikalar aynı zamanda seçime giderken siyaseti dizayn etme hamleleri. Evet, bu politikalar aynı zamanda seçim sürecini kendi lehlerine düzenleme planlarının en önemli parçasıdır. Halkı ayrıştıracaklar, yoksulluğu, soygunu, sömürüyü, talanı, rantı, baskıyı gündemden düşürecekler. Her gün derinleşen açlığı unutturacaklar diye bir hesapları var. Maalesef bunda tamamen başarısız olduklarını söylememiz de kolay değil. Yani savaş politikalarını gündeme getirdikleri andan itibaren ve bunu hayata geçirdikleri noktadan itibaren istedikleri sonuçların bir kısmını da elde ediyorlar. Toplumu ayrıştırabiliyorlar. Toplumsal muhalefetin içine ayrılık tohumlarını daha kolay ekebiliyorlar. Siyasal muhalefeti de kendi arkalarına dizilmeye kolayca çekebiliyorlar. Kısacası bu yolla hem toplumsal mücadeleleri bastırmayı hem sömürüye, talana, zora, baskıya karşı sesleri kısmayı hedefliyorlar, hem de toplumu bir kez daha milliyetçilik hamasetiyle kontrol altına alma gibi bir hesap güdüyorlar. Bunun farkında olmazsak seçimlerde, seçimler yaklaştıkça, daha da yaklaştıkça neler yaşayabileceğimiz sorusunu mutlaka kendimize sormak zorundayız. Bu iktidardan kurtulmak istiyorsak bu oyunların amacının ne olduğunu herkes kendisine yeniden ve yeniden sormalıdır.
Eğer bu oyunları boşa çıkaramazsak, iktidarın kurduğu oyun sahası bizim dışımızda kalan muhalefeti de içine çekmeye devam ederse korkarız ki bu iktidar hedeflerine ulaşmakta çok fazla zorlanmayacaktır. Biz korkmuyoruz, endişe ediyoruz. Endişemizin nedeni de mücadelede herhangi bir tereddüdümüzün olması değildir. Biz bu ülkenin geleceği için, bu toplumun aydınlık yarınlara kavuşması için yapılan oyunların boşa çıkarılması gerektiğini söylüyoruz. Bunun farkına varılmalıdır. Bu engellenmelidir. Bunu engellemenin yolu iktidarın uyduruk gerekçelerinin, bomboş argümanlarının arkasına dizilmek değildir. Cesur ve samimi bir biçimde bu oyunları açığa çıkarmak ve bunlara karşı mutlaka samimi, kararlı bir duruş sergilemektir. Sevgili dostlarım, bugün Suriye'ye yönelik, Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik bir kara operasyonu gündemde tutuluyor. İcazet arayışları var bu iktidarın büyük güçlerden. Çeşitli pazarlıklar yapılıyor. Ve amaç dediğimiz gibi bir yandan Kürtlere ve kazanımlarına saldırmak, diğer yandan ülke içinde siyaseti ve seçim sürecini kendi lehlerine dizayn etmektir. Eğer bir kara operasyonu başlatırlarsa kiminle yapacaklar? Müttefikleri kim? ÖSO çeteleri. Kim bunlar? Suriye'de yıllardır insanlık suçu işlediği uluslararası kuruluşların da çıplak gözle gözlem yapanların da dile getirdiği bir gerçek. Bunlarla işbirliğinin Suriye halklarına ve Türkiye halklarına hangi faturaları çıkaracağını öngörmek bu kadar zor mu? Ne için? Ne için bütün bu kirli oyunlar? Bütün bu kirli oyunlar mevcut iktidarı sürdürmek, mevcut iktidarın kurmakta olduğu rejimi yerleştirmek içindir. O nedenle Taksim saldırısını da çeşitli karartmalarla bir bahaneye dönüştürdüler. Bakın, Taksim'deki o vahşi saldırıyla ilgili pek çok bilgi ve veri ortaya saçıldı.
Bunların çok büyük bir kısmı, neredeyse tamamı Suriye'deki çeteler ve hatta IŞİD'le bağlantıya işaret ederken bunların üstü karartıldı. MHP'nin bir ilçe başkanı ile fail olarak gösterilen şahıs arasında telefon konuşmaları tespit edildi. Bunlar derhal gündemden düşürüldü. Ortada karanlık bir senaryo var. Bu karanlık senaryoyu bugünü esir alma, geleceği zapt etme amaçlı bir operasyondur. Buna karşı açık ve net söz söylemeden bu karanlığı aydınlatma konusunda cesur bir tutum takınmadan bu iktidara karşı diğer alanlarda da yürütülecek mücadele inandırıcı olmayacaktır. Değerli arkadaşlarım, evet, iktidarın planı toplumu teslim almaya dönüktür. İktidarın planı aynı zamanda seçim sürecini dizayn etmektir dedim. Peki neden bu kadar önemli bu seçimler? Gerçekten kendilerini güvence altına almak için mi bu seçimleri kazanmak adına her türlü yol deniyorlar? Evet, o da var. Bu iktidar ortakları kendilerinin gelecekte biriktirdikleri bu suç dosyalarıyla gelecekte demokratik, adil bir düzende hesap vermekten korkuyorlar. O nedenle iktidara tutunuyorlar. Ama iktidarın seçim hesabı sadece bundan ibaret değildir. Bu seçim iktidar için aynı zamanda rejimi kurmakta oldukları rejimi yerleştirme dönemecidir. Yerleştirmek için tarihi bir fırsat olarak görülmektedir iktidar tarafından. Bu rejim nedir? Bu rejim merkezinde tek adamın olduğu totaliter unsurlarla bezenmiş, milliyetçi, devletçi, İslamcı bir rejimdir. Böylece bir tür Franco yönetimi tesis etmek istiyorlar. İşte bu rejimi bunun için son önemli viraj olarak görüyorlar. Peki Buna karşı ne yapmak lazım? İktidarın bu gidişatını durdurmak için, iktidarı değiştirmek ve yeni rejim inşasını engellemek için ne yapmak lazım? Bizler ne yapmak gerektiğini her gün söylüyoruz. Çok açık söylüyoruz, anlatıyoruz. Peki diğer muhalefet partileri ne yapıyor? Bir defa biraz önce söyledim, savaş politikalarının arkasına dizilerek iktidarın çizdiği oyun sahasında ayrılamıyor. Başlı başına büyük bir çıkmaz oluşturuyor bu bizim dışımızda kalan muhalefet için. O oyun sahasında kalarak topluma özgür, demokratik, aydınlık bir gelecek vaat edemezsiniz. Bunu sözde dile getirseniz bile inandırıcı olamazsınız. Bizlerse bir demokratik cumhuriyet hedefini koyduk önümüze. Bunu en geniş demokrasi güçleriyle gerçekleştirmek için de mücadelemizi ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Altılı Masa dün bir anayasa değişikliği taslağı önerisi sundu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini lağvetme, parlamenter sistemi tekrar yürürlüğe koymaya odaklanmış bir öneri bu. İçinde elbette olumlu pek çok madde var. Doğrudur, biz de orada öngörülen yargı bağımsızlığını da meclisin güçlendirilmesi gereğini de zaten savunuyoruz. Ancak toplamına baktığınızda bu önerinin gerçek bir demokrasi, güçlü bir demokrasi için eksik ve zayıf kaldığını görebilirsiniz. Bir tür tamirat programı ortaya koyuyor bu öneri. Neyin tamiratı? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yürürlüğe girdikten sonra yaşanan tahribatların bir kısmının onarılması. Hedef bu. Peki sürekli kriz ve çatışma üreten sistemin kendisine dönük bir dönüştürme, bir değişiklik iradesi var mı? Ne yazık ki o iradeyi göremiyoruz. Geçmişi belli düzenlemelerle geleceğin vaadi olarak sunmak bir çıkış değildir.
Demokratik, çoğulcu, katılımcı yeni bir demokratik sistemdir Türkiye'nin ihtiyacı. Bu da ikinci yüzyılında demokratik cumhuriyete geçişle mümkün olabilir. Şimdi muhalefetin bu programı için elbette pek çok şey söylenebilir. Sadece şu kadarını belirteyim. Bu ancak seçimlerden sonra bir meclis çoğunluğu, gerekli meclis çoğunluğu oluşursa resmileşebilecek bir öneri. Ama seçime kadar ne yapmak gerekir? Seçime giden yolda ne yapmak gerekir sorusunun cevabı burada maalesef yok. Eğer amaç güçlü bir toplumsal sözleşme, kapsayıcı bir uzlaşma, mutabakat oluşturmaksa seçim sürecinin de bu şekilde kavranması gerekiyor. Bu esaslar üzerine kurulması gerekiyor. Öneriye dönelim. Bir örnekle bir çok tartıştığımız, Türkiye'nin çok yakından bildiği bir olay örneği üzerinden bir değerlendirme yapmak isterim. Deprem. Hep gündemimizde ve yakında da bir deprem daha yaşandı. Düzce merkezli. Yeniden depremle ilgili tartışmalar gündeme geldi. Şimdi depreme karşı tedbirin ne olduğunu, gerçek çözümün nerede yattığını bilim insanları, gerçek bilim insanları söylüyor. Bizler de bunun farkındayız. Mevcut binaları, hasar görmüş binaları onararak, dökülen sıvaları yeniden tazeleyerek, yarıkları alçıyla kapatarak depreme karşı tedbir alamayız. Temelleri sağlam, malzemesinden çalınmamış, depreme dayanıklı yeni bir inşa gerekiyor. Kısacası hasarlı binaları tek tek tamir etmek değil, cesur bir yeni şehir planı kurarak ancak depreme karşı etkili tedbir alınabilir. İşte biz de hasarları gideren bir yöntemin Türkiye'deki sorunları çözmeye yetmeyeceğini, tam tersine yeni, cesur, köklü bir inşayla geleceğe özgürlükçü, demokratik, eşitlikçi bir yaşama ve demokratik cumhuriyete gidebileceğimizi söylüyoruz. O nedenle yeni inşa gerçek bir içeriğe sahip olmalıdır. Malzemeden çalmadan, işin kolayına kaçmadan, gerçeklerle yüzleşmekten korkmadan ancak yeni inşa yapılabilir. Bizler seçimden sonra bunları elbette tartışacağız. Şimdi de tartışmaya hazırız. Bunu 1,5 yıldır söylüyoruz. Toplumun tüm kesimleriyle bu çerçevede yeni inşa için neler yapılması gerektiğine dair önerilerimizi deklarasyonlarla, konuşmalarımızla, kararlarımızla anlatıyoruz zaten. İşte burada sözümüzü bir kez daha halkımıza yöneltiyoruz. Evet sevgili halkımız, değerli halklarımız, bilin ki çıkış ancak güçlü bir demokratik dönüşüm iradesiyle gerçekleşebilir. Bu demokratik dönüşüm iradesinin gerçek adresi de HDP'dir. HDP'nin kurduğu ittifaklardır. Bu ittifakları büyüterek güçlü bir demokrasi ortaklığı yaratmaktır. Evet, demokrasi ittifakına toplumun tüm ezilenlerini, dışlananlarını, sömürülenlerini, zulme ve baskıya maruz kalanlarını bir araya getirerek ulaşırız. Bu konuda Emek ve Özgürlük İttifakı çok değerli, çok önemli bir adımdır. Şimdi bunu genişletme zamanı ve gerçek çözümü, sahici alternatifi bu topluma, bu ülkenin halklarına sunma zamanı. Sorumluluğumuzdur, görevimizdir. Aynı zamanda bunu başarmaya dönük sağlam inancımızın, kararlı mücadelemizin ifadesidir. Bizler ancak bu yolla, bu yıkımdan da, bu iktidarın yarattığı büyük yıkımlardan da, bu yıkımların kaynağında yer alan sistem unsurlarından da kurtulabiliriz. Yani hem iktidarı değiştireceğiz hem de sistemi.
Onarımlarla, yüzeysel restorasyonlarla, mahcup ürkek reformlarla bu kısır döngüden çıkamayız. Daha cesur, daha kararlı ve daha güçlü alternatifler ortaya koymak gerekiyor. HDP de işte tam bunu yapıyor. Bu soygun iktidarına, bu talan ve rant iktidarına, bu yalan ve kan iktidarına karşı halklara gerçek alternatifi sunuyor. Mücadelenin yolunu gösteriyor, başarının imkanlarını gözler önüne seriyor. Başarmak için birlikte yürümemiz gerekiyor. Gerçek alternatifler üretmek zorundayız. Göz boyayan veya sadece tamiratla sınırlı kalan programların bizi sürekli bir kısır döngü içinde tuttuğunu da gözden kaçırmamalıyız. Tekrar söylüyorum, bu altılı masaya da, bütün toplumsal muhalefete ve demokrasi güçlerine de çağrımızdır. Önerileri elbette tartışırız. Elbette olumluya olumlu, iyiye iyi deriz ama eksiği, yanlışı söylemekten de sakınmayız. Hakiki ortaklık, sahici dönüşüm iradesi ve gerçek bir müzakere ancak bu zeminde yürüyebilir. Biz toplumun tüm kesimleriyle özgürlükçü eşit yurttaşlığa dayalı, bütün halkların özgür, inançların eşit olduğu, emekçilerin adil bir yaşam, onurlu bir hayat sürdükleri, kadınlar için özgür ve eşit bir geleceğin kurulduğu, gençlerin bugünden hayatın gerçek sahipleri olarak kabul edildiği, bütün dezavantajlı toplum kesimlerinin eşit olduğu bir gelecek istiyoruz. Bunun adına da özgürlükçü, eşitlikçi, demokratik cumhuriyet diyoruz. Alternatif budur. Çözüm biziz sevgili arkadaşlarım.